Değerli yurttaşlarım, 14 Mayıs'ta gerçekleştirecek seçimlere doğru hızla ilerliyoruz. Takvim geriye doğru çalışıyor ve bu arada AK Parti iktidarının seçimleri her türlü yolu kullanarak kazanmak için gereğini yaptığını da görüyoruz. Bakın, 6 Şubat depreminden sonra 2 milyondan fazla insan, sadece Türk vatandaşı, deprem bölgesinden değişik illerimize göç etti. 600 binin üzerinde de Suriyelinin ayrıldığını biliyoruz. Şimdi seçimlerde oy kullanılacak bu seçmenlere deniliyor ki, eğer oy kullanmak istiyorsanız ya 17 Mart'a kadar gidin bulunduğunuz ildeki seçim bürolarına ve kaydınızı alın. Neredeyseniz orada kullanın. Ya da ayın 17'sine kadar bunu yaptırmazsanız hangi ilden geldiyseniz seçim günü o ile gidin ve orada oy kullanın. Bu açıkça 2 milyona yakın seçmenin seçimlerde oy kullanmasını engellemeye yönelik girişilmiş bir operasyon. Çünkü yurdun değişik illerine yayılmış, daha üzerinden travmayı atmamış bu insanların 17 Mart'a kadar gidip seçim bürolarında, nüfus idarelerinde kayıt yaptırmaları mümkün değil. Ve bu bürolarında bu kadar insanı 17 Mart'a kadar kabul edip kayıtlarını almaları teknik olarak mümkün değil. Bu açıkçası bu insanların hükümete oy vermeyeceğini düşünerek şimdiden ellerinden oy verme imkanını almaları. Bu kabul edilebilir değil. Üstelik bu insanlar bir kişi değil, beş kişi değil, kalabalık gruplar. Seçim günü de yıkılmış kentlerine gidip oy verme imkanları yok çoğunun. Bunun için derhal çağrıda bulunuyoruz. Depremde evini, barkını, yakınlarını, çoluğunu, çocuğunu yitiren bu insanlarımızın elinden oy kullanma hakkını alamazsınız. Bu süre ayın 17'siyle kısıtlanamaz. Buna yeni bir formül bulunmak zorunda. Çünkü bir yandan da biliyoruz ki bu insanların kulaklarına değişik mahfillerden şu fısıldanıyor. Eğer nüfusunuzu, kaydınızı yeni gittiğiniz yere aldırırsanız deprem bölgesindeki haklarınızı kaybedersiniz yalanı söyleniyor özetle. Zafer Partisi olarak depremzede yurttaşlarımızın oy kullanma hakkını sonuna kadar kararlılıkla savunacağız. Ayın 17'sinin son tarih olması kabul edilebilir değil. Bu insanların hepsinin oy kullanacağı doğru çözümü Yüksek Seçim Kurulu üretmek zorunda.